Ah oğlum günaydın. Masa hazır. Hadi otur istersen.
Tolga'm, bak annen o sevdiğin omletten yapıyor.
Ha öyle mi? Afiyet olsun size. Ben kahvaltı etmeyeceğim.
Tolga, Tolga, Tolga oğlum dur.
Ah Suzan Hanımcığım ah. Öyle bir omlete gönül alınsaydı.
Tolga, oğlum. Tolga. Ya ne yaptıysam senin için yaptım be oğlum. Tolga. Aç şunu be Kudret, aç şunu. Seninle acil konuşmalıyız. Mutlaka ayarla.
Alo, Tolga? Tolga. Alo, orada mısın?
Buradayım. Sesini özlemişim ya.
Ay abartma Tolga ya. Daha dün akşam konuştuk.
Ya dün akşam değildi o. Akşam üzeriydi yani. Akşam aradığımda açmadın. Uyuyordun herhalde, değil mi?
He, e, evet, e, dedim ya yorucu bir gündü dün.
Bak, yorucu bir günün ertesi. Yapılacak en iyi aktivite ne biliyor musun? Böyle güzel boğaz kenarında manzaralı bir kahvaltı.
Kahvaltı mı?
Evet hadi. Yoldayım ben, geliyorum, seni alacağım. Hazırlan.
Ee, yok yok sen hiç gelme, e, gitme yani çünkü ben çıktım zaten yoldayım.
Asya kızım.
Alo.
Şerife annenin sesi değil miydi o?
E, e, evet annem e, seslendi bana. Ben şimdi şey bahçedeyim, kapıdayım yani. Arabaya biniyordum tam.
E tamam, daha binmemişsin arabaya işte. Ben gelip alayım seni.
E, yok Tolga hiç sen zahmet etme. E, sette görüşürüz tamam. Haydi hadi bay bay. Of.
Zahmet mi?
Benim karavanım nerede ya?
Ee, Tolga Bey, Bahri Bey Tolga için karavana gerek yok dedi. Birkaç saatlik işiniz varmış sadece.
Wow. Yani.
Öyle.
Bu yani.
Selam.
Ne haber Tolgacığım, nasılsın?
Sinirliyim biraz. Gerginim. Kötü başladı gün. Ama geçecek, düzeleceğim.
Niye? Ben kahvaltı teklifini reddettim diye mi bozuldun?
Hayır Asya'cığım. Karavanım gelmemiş, bak. Yok yani işte Bahri Bey şey demiş. Tolga'nın az sahnesi var, karavana ihtiyaç yok demiş Bahri Bey. Öyle uygun görmüş.
Aa ne kadar ayıp.
Asya ben senin karavanını kullansam sorun olur mu seninle beraber?
Benimkini.
Ha.
Ee, mümkün değil.
Olmaz tabii. Aa, aa, aa.
O, olur mu canım öyle şey?
<laughs> Ne oluyor ben niye istenmeyen kişi oldum birdenbire? Sevgilimin karavanını kullanamayacak mıyım?
Yo, uygun olmaz diye şey yaptım ben yani.
Uygun olmaz. Çünkü koskoca Tolga Tuna bir karavanı mı paylaşacak? Olur mu? Ben halledeceğim. Asya'cığım <laughs> hadi sen de kendi karavanını aşkım hadi.
Tamam. Hı hı.
Ee, ben şimdi çözüp geliyorum.
Onun için dedik işte Tolgacığım.
Kız harbi menajer biliyor musun? Ben çok pişmanım bıraktığım için.
Evet.
Asya?
Hı.
Akşam bir şeyler yapalım mı beraber?
Ak bu akşam.
Hı.
Çok şu, iş bir bitsin de şey yaparız.
Ne?
Ba- bakarız. Ben bir hazırlanayım, hazırlığa gideyim.
Asya bir evet hayır diyeceksin. Bu kadar zor mu ya?
Tolga iş... Yani çok çok yoğun bir gün ya bugün. Bakarız yani işten sonra konuşuruz, tamam? Hadi ben gideyim hazırlanayım. Çok işim var daha.
E, karavan... Tamam da yani. Sen niye böyle yapıyor şu an? Hı. Tolga Tuna cazibesi işe bağlıymış demek.
Tolgacığım, e, aşkım Ilgın seninle ilgilenecek, hallettik tamam.
Buyurun Tolga Bey.
Geçelim. Yani Allah seni kahretmesin Nesrin yani. Bana kostüm karavanını mı layık gördün? Yok ben Nesrin'den ayrılmakta bayağı haklıymışım yok. Yoksa şu anda ayrılırdım zaten.
Pardon Tolga Bey, bir müsaade ederseniz.
Tabii. Al. Bu arada şunları da şuradan alın bir başka bir yere koyun.
Tabii tabii ilgileniyorum.
Saçma. Sakin.
Aşkım olmaz, setten sonra filan görüşemezsin. Ay yavru kedi gibi bakma bana böyle. Ben ne yapalım? Böyle olmak zorunda Asya'cığım. Gül Hanım'ın ne dediğini sen kendin duydun.
Ya halkın sevdiği, bağrına bastığı biri o Nesrin. Şimdi çok yalnız kaldı. Bari ben gidip...
E, bari ben filan yok.
Ya koskoca Tolga Tuna o ya. Sence bunu hak ediyor mu?
Koskoca Tolga Tuna'ydı. Çık. Bak dışarı. Peşinde pervane olan ekip yüzüne bile bakmıyor. Söylediğin yalanın sonunu düşünmezsen işte böyle patlarsın.
Sence Suzan Hanım mı verdi o yazışmaları? Hı?
Yani Allah var bir yanım hiç inanmıyor onun yaptığına. İnsan oğlunun kariyerini böyle tehlikeye atar mı? Ama bir yanımda yapmaz diyemiyor. Tolga'nın hayatında istemediği kızlara yaptıklarını bir bilseydin. Ama hiç bu kadar ileri gittiği olmamıştı. Bilmiyorum ki.
Düşününce bana da mantıklı gelmiyor. Kesin bu işin içinde başka bir iş var Nesrin, kesin.
Neyse aşkım. İşin içinde ne var filan sen bırak bir kenara, kendi kariyerine odaklan. Lütfen Asya'cığım. Yani yaptığın anlaşmayı unutma. Ya sen Suzan'ı boş ver, o bir şekilde kurtarır kendini bu işten. Hele de masumsa var ya, ona bu tuzağı kuranın vay haline.